Evet arkadaşlar, bugün e, Null'la yani Kara Herobrine'la kaldığımız seride devam ediyoruz. Arkadaşlar en son Null'un mekanına gelmiştik ve Entity üç yüz üç maalesef yani ölmüştü. Ama arkadaşlar Null, ben şimdi anladım. Anlıyorum yani Null Nether'ın kralı olmak istiyor. Yani Nether'ı ele geçirmek istiyormuş. Bu yüzden de o Nether'ın kralı vardı ya, o Wither. Onu bu yüzden kesmiş yani. Arkadaşlar biz de bu Nether'a Nether'a gideceğiz şimdi. Hadi gidemiyoruz. Arkadaşlar hayret bir şey, Nether'a gidemiyoruz. Arkadaşlar Nether'a gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Bir dakika. Bir tuş mu var acaba? Sanırım bir tuş var. Yani Nether'a gidemiyoruz. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar biz önceki bölümü de izlemediyseniz izleyin. Çok epikti önceki bölüm. Yani çok heyecanlıydım. Yani Null Entity üç yüz üç öldürüyordu. Hani bir şeyler yapıyordu. Of, çok fantastikti önceki bölüm. Bir dakika beyler, benim bir şuraya çıkmam lazım da. Şuraya çıkamıyoruz. İşte. İşin kötü tarafı o, şuraya çıkamıyoruz. Arkadaşlar biz önceki bölümde bunları nereden bulacaksınız buldun diye soracaksınız değil mi? Arkadaşlar bunları önceki bölümü izlemeyenler bilmez. O yüzden bakın arkadaşlar, bizim bu şekilde şuraya şuraya açıp Nether'a gitmemiz lazım yani. Nether'a gidemezsek yani bu seri, yani Nether'la ilgili bir şey var bu seride. Arkadaşlar biz nereden gideceğiz oraya? Şuradan da gidebiliriz, şuradan gidebiliriz. Bakın dünkü bölümde bir iskeletler ölmüştü yani iskelet. Bir dakika, hop. Oh, ölmedik. Ekmek ye de şeyim çok yani. Bakın arkadaşlar, bunları iskeletlerden düşmüştük bakın. Tam burada bu elmas da, elmasın şekli bir garip, bakın anahtar gibi. Bakın tam burada Null'u görmüştük ama Null'un şekli değişmişti. Arkadaşlar bu film tadında şeyi izlemek, izleyin bu seriyi. Bakın önceki bölümü izlemezseniz hiçbir şey anlayamazsınız. Normalde şuradan atlayabilirim. Arkadaşlar bir dakika, biz ben şurayı fark etmedim. De oraya da geçemiyorum ki.
Arkadaşlar nasıl geçeceğiz? Biz burada kaldık. Yani oraya geçiş yolu olmalı yani. Neyse. Ve bir dakika. Aha, buldum arkadaşlar. Bu sefer buldum. Arkadaşlar ben hemen oraya gidip geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar video bitmedi. Durun. Yani oraya gidip geleceğim. Ben hemen oraya gidip geliyorum. Buralar neyse oradan çıkamıyormuşuz biz. Yani oradan çıkamıyormuşuz. O yüzden de biz de yeni bir taktik oluşturdum bakın. Buradan böyle. Şuraya gidebiliriz, gidebiliriz. Hmm, yani nasıl gideceğiz oraya da? Arkadaşlar bakın. Bir şura var. Bir de bir dakika. Önceki bölümde ne oldu? Aa, kapı açıldı. Arkadaşlar ama önceki bölümde yaptığımızda kapı açılmamıştı. Arkadaşlar ama önceki bölümde yaptığımızda kapı açılmamıştı. Burası ne? Neyse arkadaşlar atlamayalım, bir, bir altı inelim. Bunlar ne? Arkadaşlar bunlar ne şimdi? Bir fikriniz var mı? Oğlum bunlar ne? Hayır ya arkadaşlar. Hayır ya. Şimdi bu sefer geldi mi lan? Ha bu. Ha arkadaşlar eşyalarımız da gitmiyor ha. Başladığımız yere geri döndük. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bunları null yapıyor bence. Şu kara Herobrine yapıyor. Bakın şu Wither iskeletler var ya bakın. Ha bir tanesini kesmek kolay. Gel. Wither iskelet. Ama öldü. Ne bıraktı? Arkadaşlar ne bıraktı? Altın zırh. Başka da yine bu sefer aynı, yine aynı şeyleri. Böyle.
Bakın orada bir tane Wither var. Arkadaşlar bunları Null yapıyor bence. Baksanıza her yerden geliyorlar bu Wither iskeletler ya. Aha. Bunu da öldürdük. Bunu da öldürdük. Arkadaşlar diğer Wither iskelet nerede? Ha, bütün Wither iskeletler. Arkadaşlar o sırada alttan bir tane Wither çıkıyormuş. Karşıma. Aa çıktı. Tam çıkıyormuş derken orada da bir tane Wither var. Gel la. Tek bu kaldı. Ve bu da <gasps> elmas miğfer bıraktı. Arkadaşlar neden? Arkadaşlar nedense Wither'ler öldükten sonra Wither şeyler... Arkadaşlar bir tane daha Wither varmış. Bu son Wither herhalde. Wither'ları keserek de gelişim yapıyoruz. İyi oluyor bu yüzden. Hayır ya geliyor. Ölmemem lazım. Ölmemem lazımdı ya. Ama Wither iskeletler de sürekli gelip gelip duruyor. Arkadaşlar o Wither iskelet. Bakın jet hızında çıktık. Wither nerede o Wither? Bakın saklanmış, bir de tuzak kurmuş. Nerede o Wither? Aha orada. Anda öldü. Bu çok iyi şeyler bırakmadı derken bırakmış. Arkadaşlar burada bir tane şalkır kutusu bulduk. Arkadaşlar burada bir tane şalkır kutusu bulduk. İçinde hiçbir, hiçbir şey yok. Ama böyle bir yer daha bulduk. Arkadaşlar acaba Null yani Kara Herobrine nerede? Onu göremedik hiç. Bir dakika bir atlayalım. Üç üçlü mızrağı da atamıyorum nedense. Atmaya çalışıyorum. Bakın bunlarla sahte oyuncu mu? Arkadaşlar burada çok durmayayım bence ben. Her an Wither is... Hayır ya. Yine mi Wither iskeletler gelecek? Arkadaşlar burası çok... Arkadaşlar. Orada çok fazla durmamak lazım. Bir de Şuraya gidelim. Oha. Lavlara bakın da burada parkur mu yapacağız? Herhalde parkur yapacağız. Ama buradan nasıl çıkacağız şimdi arkadaşlar? Arkadaşlar büyük ihtimalle parkur yapacağız. Herhalde bir şuradan geçelim. Keşke elimizde blok olsaydı. Bir dakika. Buradan bir atlayabilir miyiz? Bakın zırhlarımız var var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Atladım. Atladık arkadaşlar, atladık. Hadi like atarsanız atlayacağım. Hop. Hayır hayır. Ah, yanıyorum. Hayır hayır. Yemek ye, yemek ye. Yemek ye, yemiyorum ki. Hayır. Oh. Geçti. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda çok riskli bir durumdayız da şu anda biz nereye atlayacağız yani? Atlayacak yerim yok. Varmış. Arkadaşlar like atarsanız şuraya atlayabileceğim ve atladık. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu parkuru belki gereksiz yapıyor olabilir. Arkadaşlar bu parkuru gereksiz yapıyor, yapıyor olabiliriz. Genellikle ben öyle düşünüyorum ve atladık. Bir kere daha atladık. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Gerçekten. Bakalım. Arkadaşlar şimdi bu parkuru tamamlamadan bu videoyu bitirmem. Hadi. Hadi atladık mı atladık. Arkadaşlar bu parkur gereksiz de olabilir ha. Bilmiyorum. Daha önceden hiç oynamadım. O arkadaşlar şuraya bir atlarsak atladık. Çok iyi ilerliyoruz. Hayır, çok iyi ilerleyemiyoruz. Çok hızlı ilerleyemiyoruz da. Arkadaşlar fark ettiyseniz mor alevler çıkıyor yani. Hayır ya, yine yanıyoruz. Öldük ya. Neyse arkadaşlar. Bence burada yine yanıyoruz ya. Arkadaşlar ben bir öleceğim. Ve bu videoyu da bitireceğim. Bakın arkadaşlar diğer bölümde bunu yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.